Aynen, aynen.
Buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Peki yani benim bu ligi bitirtmeyiz diye bir cümle kurmadığımı söylesem ne dersiniz?
Katılıyorum derim.
Öyle bir cümle kurmadım aslında. Ligi bitirtmeyiz. Soru şöyleydi. Peki bu hakem hatalarıyla bu lig böyle biter miydi?
Nasıl bitecek bu lig?
Ben de bitmez, biz bitirtmeyiz dedim. Şey bu. Yani oradaki söylerken, yani ben şey için söylüyorum. Söylerken ki sorudan dolayı lig bitmez, yani biz bu ligi bitirtmeyiz gibi bir şey dedim. Hakem hatalarını böyle şey yapmasına müsaade etmeyiz. Yani ana amacım oydu. Sonra öyle algılandığı için ligi bitirtmeyiz. Ondan sonra defalarca özür diledim. Benim bu yani
Yok, özür dilediğini söyledim zaten.
hatırladığım dönem içerisinde bir şeyin ifadesinden dolayı özür dile.
Spor tarihine geçmiştir ama bu kadar özüre rağmen bu kadar etkili kalmış bir
Evet, özür yani şunun için
Üstelik ligi bitirtmeyiz de yok.
cümle.
cümlede o yok yani. Bu hakem hatalarıyla bu lig böyle biter mi? Bitmez, biz bitirtmeyiz. Yani bu şöyle söyleyeyim. Ondan öncekilerin <laughs> arkasındayım. Onu da ifade edeceğim. Evet, ben de yani empati yaptığımda onu düşünüyorum. Böyle bir de ben böyle anlaşıldıysa, hani böyle biz bitirtmeyiz gibi anlaşıldıysa diye özür diledim. Bence ben şöyle değerlendiriyorum. Yani yine diyeyim objektif değilim ama yani ne yapayım, ben kendimim yani. Şöyle değerlendiriyorum. Diyorum ki bir lafı söyledikten sonra, yani tehdit şöyle bir şeydir. Raconu kesersin, arkanı döner gidersin. Bir daha böyle hafif